Kardeşlerim, şimdi gelirken çok enteresan. Bir bayan balkonda, yanında herhalde kocasıydı, beyiydi. Oradan eliyle öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, işte C H P bu. Yani ülkenin başbakanı oradan geçiyor, sen elinle kolunla o hareketi yapıyorsun. Ya sen bir bayansın ya, bir kadınsın ya. Sen bu ülkenin başbakanı buradan geçerken o kol hareketini nasıl yaparsın? İşte C H P zihniyeti budur. Budur. Yani bunu bir erkek yapsa aklım erer de, ki o dahi yapamaz. Bir bayanın bunu yapmasını ben anlayamıyorum. İşte otuz Mart bunun için çok önemli.
Kamuran Hanım, dün bir olay oldu. Başbakan da biliyorsunuz mitingde e, sizin adınızı söyledi. Ona el hareketi yaptığınıza yönelik olarak. Siz bu el hareketini yaptınız mı, yapmadınız mı? Olay nasıl yaşandı? Anlatır mısınız lütfen?
Hayır, diğer kadınla ismim karıştırıldı sadece o eylemin içerisinde. Ben e, tamamen yanlış anlaşıldım. Onun dışında başka hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Peki siz o, o, yani o sırada siz başbakan geçerken oradaydınız ama değil mi?
Evet, oradaydım.
Sonrasında ne oldu? Yani siz e, arkadaşınıza mı çağırıyordunuz da o öyle mi anlaşıldı?
Aynen öyle anlaşıldı, yanlış anlaşıldı. Gözaltına alındım ve sonra salıverildim. Karakoldaki verdiğim ifadenin aynısını devam ettireceğim.
Hayır, yani o ifadenizde ne söylediniz efendim?
O karakoldaki ifadem. Şu anda bir şey söylemek istemiyorum.
Peki e, o şey yani.
Tamamen yanlış anlaşıldığımı söylüyorum. Hepsi bu kadar.